Kanka gel biraz şöyle. Bakın arkadaşlar, şimdi belli, belli ki aranızda hiç sokakta kalmamış olan insanlar var. Hiç böyle yirmi dört saat bankın içerisinde yatmamış olan insanlar var. Sözlerim size ders olsun. Sokakta yatanlarınız mağduriyet ne demek çok iyi bilir. Bak şu an yağmur yağıyor. Sokakta yaşamak için hayata tutunman lazım. Ya hırsızlık yaparsın, ya vücudunu satarsın, ya uyuşturucu satarsın, ya da çalışırsın. Böyle nasıl söyleyeyim, geri dönüşüm işi yaparsın. Yaklaş kardeşim. Sokaklarda insanlar arkadaşlar eee, böyle belirli bir takım hayatta kalma metotları bulur. Haral bunun ismi. Bu büyük çuvalın içerisine geri dönüşüm karton falan koyuyorlar. Onun akabinde zaten bu tarz yerlerde yaşıyorlar. Gel kardeşim. Bak burada teneke var. Bu tenekede mesela bizim çocuklar ateş yakmış, ısınıyorlar. Gel kardeşim şöyle. Burada da onların mekanı, şöyle göstereyim. Burası da onların mekanı. Yani bu mekanın içerisinde de görmüş olduğunuz gibi eee, yatacakları alan var. Yani bu imkanları görüyorsunuz arkadaşlar. Burası sokağın underground dünyası. Yani burası tamamen gerçek hayat. Burada mesela kalp krizi geçirseniz, yalnızsanız cesediniz kokana kadar kimse sizi, sizi bulmaz. Yani nasıl söyleyeyim? Bu görmüş olduğunuz alanlara arkadaşlar böyle hayattan beklentisi kalmamış olan insanlar gelir. Yani daha ziyadesiyle artık hiçbir şekilde seveni, sayanı olmayan, hayalleri olmayan, ailesi olmayan, hayattan hiçbir beklentisi kalmamış insanlar. Aylarca böyle duş almadan sokakta yatmanın ne demek olduğunu mesela bir ben bilirim, bir de sokaktaki kardeşlerim bilir. Yani böyle tıraş olabilecek durumunuz yok. Çünkü kokuyorsunuz. Ee, saçınız başınız böyle artık yağlanmış, pislenmiş, belki bitlenmiş. Hani kuaföre gitseniz de diyorsunuz ki lan acaba beni tıraş eder mi? E şimdi içinizden bir takım insanlar diyordur ki elleri ayakları var, çalışsınlar. Arkadaşlar öğrenilmiş çaresizlik kaidesi diye bir kayda var. Öğrenilmiş çaresizlik kaidesi şudur arkadaşlar. Kesinlikle aslında olmayan korkuların gerçekte varmış gibi anlaşılmasıdır. Yani şöyle e, bir balık düşünün arkadaşlar, bir de köpek balığı düşünün. Araya bir cam paravan koyun. Köpek balığı hep küçük balığa saldırmaya çalışacak ama ortadaki cam paravan engelleyecek. Sen o cam paravanı kaldırdığın zaman köpek balığı yine saldırmayacak. Çünkü orada bir şeyin onu engellediğini biliyordur. Buna öğrenilmiş çaresizlik denir. Sokakta kalan kardeşlerimiz de maalesef bu çaresizliğin sendromunu sonuna kadar, doruklarına kadar yaşarlar. Yani şu görmüş olduğunuz iğrelti bir hayattır arkadaşlar. Yani iğrelti hayat dediğin şey ne biliyor musun? Bak montlarını yıkayıp mesela orada kurutuyorlar. Yani burası bir e, underground dünya. Yani gerçekten sokağın böyle doruklarına kadar hissettiğiniz, sokağa doruklarınıza kadar yaşayabileceğiniz alanlar ve sizin bu iğrenerek baktığınız çöpler. Gel kardeşim. Bak mesela burada e, atılmış bir tane yemek var değil mi? Mesela burada çöp karıştırırken yemek buluyorlar. Eğer yenebilecek standartlara sahipse, keza bir iki gün önce mesela atılmış, bozulmaya yüz tutmuş ama tam bozulmamış. Mesela o tür yemekler yediklerini biliyorum ben. Onun için de, bak bu sopa Recan'ın işine yarar.
Yani demek istediğim şu arkadaşlar, ne olursa olsun imkanlarınızın ve ailenizin kıymetini bilin. Çünkü sokaklar hiçbir şekilde yanlışı affetmez. Akabinde sokaklarda kalmak şakaya gelmez. Burada vurulursunuz. Yani gerçekten sahiden vurulursunuz. Ve gerçekten vurulduğunuz zaman sizi hastaneye götüren kimse olmaz. Eğer çevrenizde sosyal toplumun içerisinde yaşayan insanlar yoksa. Yani demek istediğim burası tamamen gerçek hayat. Bu gerçek hayatın içerisinden sizlere sesleniyorum. Ailenizin, sevdiklerinizin ve imkanlarınızın kıymetini bilin. Bak kar, kış, kıyamet. İnsanlar sokaklarda perperişan oluyor. Sosyal olarak baktığında devlet hiçbir şekilde sokakta kalan insanı sadece kışın alıp barınaklara koyup yazın tekrar sokağa bırakmaması gerekiyor. Onlara böyle sürekli bir düzen içerisinde kendilerini kurtarabilecek fırsatlar sunması gerekiyor ki insanlar kendisini sokaktan kurtarıp hayata kavuşsun ve aile kursun. Önemli olan nokta sistemin içerisinde bir takım bozuk mekanizmalar var. Biz ne diyoruz? Bu bozuk mekanizmaların düzeltilmesi gerekiyor ki insanlar ikinci bir şansı hak edip tekrardan hayata kavuşsun. Sizleri seviyorum. Karanlık noktalardan herkese selam olsun. Benim adım Abdülkadir Ocak. Sokağın felsefesi er ya da geç değişecek ama lütfen imkanlarınızın ve sevdiklerinizin kıymetini bilin. Bir söz vardır arkadaşlar. Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Bugün sana verilmiş en güzel hediyedir. Bunun kıymetini bilmek gerekir. O yüzden lütfen anın kıymetini bilin ve geri dönüşü olmayan hiçbir hatayı yapmayın arkadaşlar. Hatalarınızı da telafi ederek ya aydınlık yarınlara koşun. Sizleri çok seviyorum. Her karanlık gecenin aydınlık bir sabahı vardır. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak iyi ki varsınız. Esen kalın.